Ünlü basketbolcu İbrahim Kutluay, bir programa konuk olarak özel hayatına ve kariyerine dair samimi açıklamalarda bulundu. Kutluay, kendisine yöneltilen, "Hadise mi, Gülşen mi?" sorusuna verdiği yanıtla dikkatleri üzerine çekti. Soruya tereddütsüz bir şekilde, "Gülşen" cevabını veren İbrahim Kutluay, bu tercihini şu sözlerle açıkladı: "Çünkü bana çok şarkı yazdı, o yüzden daha samimiyim onunla. Şarkı yazdığını da bana kendisi söyledi ama hangi şarkılar olduğunu bilmiyorum. Kendisiyle uçakta karşılaşmıştık ve bana, 'Ben sana çok şarkı yazdım' demişti." Bu açıklama, sosyal medyada büyük ilgi uyandırdı ve hangi şarkıların İbrahim Kutluay'a ithaf edilmiş olabileceği üzerine yorumlar yapıldı. Kutluay'a, Gülşen'in şarkılarının platonik bir aşktan ilham alıp almadığı sorulduğunda ise ünlü basketbolcu, yanlış anlaşılmaların önüne geçerek şunları söyledi: "Benimle alakası yok, yanlış anlaşılmasın.